Selam dostlar, bugün Craftrise'da Bedwars oynadım ve efsane FPS arttıran yılbaşı texture pack'ini tanıttım. Daha çok bu tarz videolar için abone olup videoya like atmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
Derdeki şeyin adından içeceksin. Bir kadını değil bir kadınla çizeceksin. Dibe değdim kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.
Evet arkadaşlar, hemen videomuza başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün sizlere yılbaşı özel texture pack tanıtacağım. Yalnız yılbaşını geçtik ama gerçekten biraz geç kalmış olabilirim. İşlerim yoğun, kusura bakmayın. Şöyle seri bir şekilde yan taraftakini eleyip texture pack'i tanıtmaya başlayacağım sizlere. Hemen şöyle az önce düştük, bir daha gidelim arkadaşlar, sıkıntı yok. Adam da düştü zaten, sıkıntı yok bu yüzden. Şöyle seri bir şekilde gidelim. Kanka seni şöyle güzel bir şekilde eleyeceğim şimdi. Umarım yine düşmezsem. Hemen kırayım seni. 10 numara. Adam nerede? Kanka öl artık. Heh, tamam. Okey, direkt yandakini hemen eledik arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bu texture pack gayet güzel ve kaliteli gözüküyor gördüğünüz gibi. Normalde de oynanır yani, illa yılbaşı özel diye bir şey de değil. Sadece görüntüler yılbaşı olduğu için bu şekilde. Ancak gayet güzel bir pack, gördüğünüz gibi kılıçlar bu şekilde. Hepsini ben göstereceğim sizlere, eğer alabilirsem. Ve arkadaşlar şöyle bir şey, bu pack FPS boostluyor. Gerçekten FPS'inizi arttırıyor. Şu an ben 300 FPS oynuyorum çünkü shader pack var. Bu arada bu shader pack'in, yani bu kalitenin de, oyunun kaliteli olmasının da videosu gelecek yakın zamanda. İnşallah. Şöyle seni de kesmek istiyorum kanka. Yatan yokmuş zaten, öldün. Güzel. Yani arkadaşlar bu pack'i indirirseniz hem FPS'iniz açık boostlanıyor hem de güzel bir şekilde kaliteli bir oyun oynuyorsunuz. Gayet her şey, yünler falan gayet güzel yapılmış. En iyi yılbaşı pack'i diyebiliriz. Bu arkadaş hangi base'de? Bunun yatağı yok mu ya? Kendini kapattı. Neyse ben bunu öldürüyorum. Af yok. Hayır. Heh, tamam. Ölecektim, korktum bir anda. Arkadaşlar bu arada texture pack'in indirme linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Sizler de kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Ben yalnız az önce griden gelmişim. Griyi kırmadan gelmişim. Yaptığım aptallığa bak. Şöyle gidelim hemen tekrardan kıralım adamı. Ben de diyorum bunun base'i nerede, yatağı nerede? Adamın yatağı buradaymış. Kırılmamış. Kırdım. Hemen kırıp kesmek istiyorum. Güzel. Dostlar bu arada dediğim gibi açıklama kısmında indirme linkini bulabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bu arada video önerilerinizi yorumlar kısmına yazarsanız hem ben sizin istediğiniz videoları çekmiş olurum hem de bana tavsiye vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Yazarsanız mutlu olurum. Bir de arkadaşlar tam şu an videoyu izlediğiniz saati yazarsanız süper olur. Bakalım hangi saatlerde izliyorsunuz beni. Tam şu an videoyu izlediğiniz saati. Tam şu an videoyu durdurun. Yorumlar kısmına gidin. Videoyu izlediğiniz saati yazın. Hop. <laughs> Bunu da öldürdük ve kanka kazandık. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Az önceki part kısa sürdüğü için hemen ikinci parttan devam edeceğim. Texture pack'i hem siz detaylı görün hem de kısa sürmesin videomuz çok. Şöyle hemen gidelim, seri bir şekilde yandakini eleyelim. Arkadaşlar pack'i ben gayet beğendim bu arada, gerçekten beğendim. FPS'inizi arttırdığı için. Şu an ben dediğim gibi shader pack'le oynadığım için FPS pek fark etmiyor. Arttırmıyor yani.
Kanka ne yapıyorsun? Nasıl oradan vuruyorsun bana ya? Kırdım. Kaçabilirsem. Kaçtım. <laughs> Bloğum bitti. Ne yapacağız şimdi? Bekleyeceğiz. Çare yok. Kanka ben seni dalacağım. Sen beni öldüreceğim büyük ihtimal ama ben dalacağım yine de, yapacak bir şeyim yok. Bloğum yok çünkü. Evet, hemen demirlerimizi toplayıp adama gitmeye çalışalım bakalım. O da bize geliyor. Çok yürek yemiş herhalde arkadaşımız. Güzel de oynuyor bu arada. Hitleri mitleri. Güzel yani. Ama o gap'i yemeseydin. Kanka benim oyun niye drop yiyor ya? Adam ben öldürdükten sonra ölmüş bu arada. Tamam, yandakini eledik. Hemen şuradan mora gitmek istiyorum. Mora gidelim seri bir şekilde. Moru da eleyelim. Arkadaşlar peki açıklama kısmına indirebilirsiniz dediğim gibi abone olup videoya da like atarsanız sevinirim. Bu arada videolarımız nasıl oluyor arkadaşlar ya? Beğeniyor musunuz videolarımı, editlerimi vesaire? Yazarsanız onu da aynı şekilde. Şöyle kanka seri bir şekilde seni de eleyeceğim moru. Daha sonrasında bakacağız bakalım başımızın çaresine. Bunu da kırdık güzel bir şekilde. Creeper'lı yatağına yazık oldu adamın ama yapacak bir şey yok. Bizim de burada yatak kırmamız lazım yani. Mor nerede? Mor turuncu da olabilir. Yüksek ihtimal orada zaten. Gidelim bakalım. Bir ziyaretine uğrayalım. Testo ev ziyareti misali. Gap yedir bir insana, gap yedir insana, gap yedir ya. Şöyle tekrardan toplayalım, tekrardan gidelim. 10 kere ölüyoruz ama yapacak bir şey yok. Az önce hiç ölmeden kazanmışım bu arada. Bir şey de geldi, onun coin de geldi bedavadan. Kanka şöyle gidelim, şöyle. Tekrardan gideceğim. Bir ortaya gitmiş arkadaş. Süper. Aynen 10 numara. O zaman ben de şuradan bir ateş topu vesaire alayım. Şunları da toplayayım, boşa gitmesin. Setim var mı? Setim de yok ya. Fakirliğin içindeyim şu an. Gidelim bakalım. Hemen morda şuradan gideceğim hiç. Oo, sarı gelmiş, bir de elmas setli kanka. Yani soloda bu kadar kasılmazsınız ya. Bu kadar tryhard oynamazsınız soloyu. Kanka ölmedim değil mi ha? Öleceğim sandım bir anda, çok korktum.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Arkadaşlar seriden ortaya gidelim. Ortada bir iki tane leş var. Onları bir <laughs> alalım. Leş deyince yanlış anlaşılıyor ya. Adam var, onları bir öldürelim demek istedim. O sarı geliyor kanka. Sarının elmas seti var. Bu bizi alır. Hemen kanka şöyle. Kanka dur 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 dur. Konuşarak anlaşabiliriz bence. Ne dedin o işe? O işe ne dedin kanka? Oradan mı geliyorsun? Hemen gap yiyeceğim. Bu arada altın elmanın falan üstünde Noel Baba şapkası vesaire var. Gerçekten tatlı ve güzel yapılmış texture pack. Yapımcısının da eline sağlık diyelim buradan. Kanka seni öldürdüm mü ben? Vallahi öldürdüm. 9 tane zümrüt de geldi mis. Kanka seri bir şekilde yeşile gidelim o zaman. Yeşil şurada. Hemen yeşile gidelim. Yeşili bir kıralım, eleyelim. MVP almış adam. Yani MVP ise hemen targetlamalıyız. Böyle yeşili de eleyeceğiz sanırım. Yani kıracağız. Yeşil arkamızdan geliyor. Ben şimdi şunu bir kırayım.
Şöyle de öldüreyim kanka, tamamdır. Güzel. Ayağıma kadar geldi adam ölmek için. Şimdi son kez bir mavi kalmış. Maviyi de hemen öldürürüm. Bu arada bu zümrütler duruyor bende ama kullanmayacağım. Hiç gerek yok. Hızlı bir şekilde oynuyorum şu anda. Çok seriye bağladım. Mavi nerede? Mavi takipçi alalım bari. Ha, yatağın kırılması şuymuş mavi. Okey, maviye gidelim o zaman, sıkıntı yok. Ortaya da gitmemiş eleman hiç. Yatağı matağı en şeyiyle kaplamış. Bu bizi biraz zorlayacak ama sıkıntı yok ya. Bence alırız. Şu önce kırmızıya gideceğim. Önce şunları falan bir harcayayım, en azından ölmemeyi garantileriz. Şimdi boşu boşuna hızlı bir şekilde gideceğiz deyip adamı ölmeye gerek yok. Ateş topu mu atsam diye düşünün, boşuna harcamaya gerek yok arkadaşlar. Hemen buradan hemen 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 hemen.
Hemen hemen şimdi. Bom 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 çili bom.
Elmas kılıç. Bir tane kalıcı elmas zırh. Şuradan fulle. Şunu da aç. Ondan sonra ateş topu al. Altın elma al.
O üçlü al dayı. Bunu al. Bu lazım mı? Ne bileyim amına at içine sonra bakarız.
Bununla da görünmezlik almak istiyorum. Adamı biraz toksiklemek istiyorum açıkçası. 8 tane zümrütüm var. Bununla da ne alalım biliyor musun? Çılgın madenci alalım. Aa. Kazma falan almayı unuttuk. Kazma, bir tane de balta alalım hemen. Daha sonrasında adamı ezmeye çatır çutur. Baltamızı da aldık. Gidebiliriz artık. İnşallah obsidyen yapmamışsındır. Beni böyle civanadan çıkarmazsın. Görünmezliğimi içeyim. Anonim, gizli, mitajanı gibi gidiyorum şu anda. Gel kanka. Aa, onu yapma kanka. Niye öyle yaptın ki? Beyler kusura bakmayın, biraz kill kasayım şundan. O sırada yatağını açalım bu elemanın. Aa, dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Gel kanka. Gel kanka. Bir tane daha öldüreyim. <laughs> Ondan sonra kıracağım. Çocuğa da ayıp oldu da. Tamam, zaten puan gelmiyor. Coin'e ihtiyacım var arkadaşlar. Ne yapayım yani şimdi ben? Coin lazım. Batıştayız yani.
Bu aralar tersi yok.
Bu kadar şey aldık, kasıldık. Hemen bu oyunumuzu da şöyle bitirelim. Adam vursun azıcık. Şimdi ben öleceğim de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada hepinizin yılbaşı kutlu olsun. İnşallah bu yılınız sağlıklı geçer. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için. İyi günler. Görüşürüz.